Yepyeni bir anın enerjisi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her gün olduğu gibi aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji alışverişi var? Birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Eylemleriniz ne yönde olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak için Instagram veya WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgiler açıklamalarda var arkadaşlar. Evet, bakalım bakalım. Bugün enerjisinde bizleri neler karşılayacak? Şimdi arkadaşlar saatlerle ilgili yazmışsınız bir iki bir şeyler. Ee, şimdi gece on ikide atmamın sebebi şu. Biz yirmi dört saatlik bir enerjiyi burada baz aldığımız için hani tam sıfır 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 sıfırda atmak hani tüm günü kapsayan bir enerji oluyor. Ben bunu atıyorum sabah dokuzda atsam ee, daha kısıtlı bir zaman dilimine aslında hitap etmiş olacağız. O yüzden siz kalktığınızda izleyebilirsiniz. Hani şey ille sıfır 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 sıfırda izlemenize gerek yok. Bazı arkadaşlar gece video izlemeden iyi yatmamak uğruna e, uykusuz kalıyormuş. Yani siz günün istediğiniz her saatinde seyredebilirsiniz. Hatta önünüze başka bir gün geçerse o günün enerjisi olarak da alıp kabul edebilirsiniz tabii ki. Tarih de atmıyorum. E, ama burada benim aslında yapmaya çalıştığım şey e, derdimi anlatabilirsem inşallah. E, saat on ikide atıp aslında uzun bir zamanı baz almak, yirmi dört saati baz almak. Onu bir belirteyim dedim. Şimdi nedir? Belki de maziden kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Dünkü enerjinin aynısı geldi arkadaşlar. Aynı enerjinin devamındayız. Ama bakın bu sefer üzülerek yapıyor işte. Dün bakın duygusaldı, hiç ciddiye almadım. Ee, çünkü duygusallıkla yapılan şeyleri kesinlikle sizin de ciddiye almanızı tavsiye etmiyorum ikili ilişkilerde. Ama bugün bakın hani üzüntü, keder, gam kartıyla birlikte gerçekten e, geçmişte yaptığı hataları ya da geçmişte yapmadıklarını e, bir sorun, bir problem haline getirmiş durumda arkadaşlar. Bununla ilgili bir e, üzülme hali de yaşıyor. Onu da söyleyeyim. Evet, yani burada arkadaşlar sizinle mükemmel bir ilişki hayal etmesinin devam etmesi var. Sizin onun kalbini dolduruyor olmanız var. Ee, bir şekilde sizinle e, geleceğini düşünme hali var. E, bununla ilgili üzülme hali var. Yani burada geleceği düşünmeden kastımız işte bitti mi bitmedi mi? Bundan sonra eski haline döner mi dönmez mi? Biz bundan sonraki süreçte ne yaşarız? Bunları çok fazla düşünme hali var. Ee, çok fazla sevgi hali var. Ee, biraz mükemmelliyetçilik de var arkadaşlar. Ona şimdi oturup yok diyemeyeceğim ne yazık ki.
Peki bakalım siz ne durumdasınız? Bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni. Siz biraz duygularınızın tabii kalitesini e, düşündüğünüz bir süreçtesiniz ve şu an özlüyorsunuz, yalnız hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani e, hani ben kişiyi bırakıp gidiyorum, tamam artık bitti enerjinizin biraz özleme dönüşmesi var. Evrenden seni istiyorum. Bakın seni özlüyorum ya sen ulaşmak. Yani kişinin size ulaşmasını, bir şekilde iletişim kurmasını e, istiyorsunuz. Yani bunun için dua ediyorsunuz ya da işte e, enerjinizi buna göre kanalize ediyorsunuz veya çok düşünüyorsunuz bu konuyu. Kişiyi özlediğiniz bir enerjidesiniz arkadaşlar. Bir yumuşama var. Bariz bir yumuşama var sizde. Nedir? Yani arkadaşlar gelecek teması hem bu kişinin e, enerjisinde hem ortak enerjide çok fazla. Yani siz öyle lay lay lom bir ilişkiyi karşılıklı olarak zaten istemiyorsunuz ama birbirinizin umrunda mısınız değil misiniz bundan da emin değilsiniz. Yani o kadar bir e, iletişim kopukluğu var ki bu kişi siz onu umursuyor musunuz artık bundan emin değil. Siz o sizi umursuyor mu çok emin değilsiniz. O yüzden de e, birbirinizin ağzından laf almak, keşke böyle e, bir şey olsa da onun ne düşündüğünü anlasam gibi temaların ben çok yoğun olduğunu açıkçası görüyorum şu anki enerjide. Peki nedir? O Mars. İradem cesaretimle ittifak içinde. Pallas ve birinci ev. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Ben eyleme geçerim geçmesine de diyor. Ben kendi hayatıma sahip değilim ki diyor. Yani e, ben kendi hayatımda bir şeyleri değiştirmediğim sürece e, bu ilişkiyle ilgili de yol alamayacağım dediği bir süreçte. O yüzden biraz böyle hayatını e, değiştirmeye çalışma, hayatıyla ilgili düşünmeye başlama, kendi bireyselliğiyle ilişki arasında e, ya da kendi konfor alanı ile ilişki arasında kuramadığı köprüler neyse bunları bir bilgece ele alma enerjisinde açıkçası. E, onu söyleyebilirim. Yani e, burada e, kişinin belki tutunduğu bir takım şeyler var. Belki e, bir takım problemleri var. Belki halletmesi gereken ve şu ana kadar ertelediği meseleler var. Biraz bunun üstüne düşmesi gerektiğini düşünüyor. Şimdi ortak enerjide her iki tarafında kendi hatalarından ders alması, kendi hatalarını görmesi e, gibi bir durum söz konusu açıkçası. İkiniz de nerede hata yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi bildiğiniz bir enerjidesiniz. E, Yani bir şekilde bu bilgi size yükleniyor üstünde düşünmeseniz bile. Siz biraz geçmiştesiniz arkadaşlar ama e, bu kişinin size vermiş olduğu bu geçmiş yaralarından kurtulmak istiyorsunuz, iyileşmek istiyorsunuz. Evet. Yani on birinci evle birlikte yeni işte bilgiler, yeni çevre, yeni arkadaşlar, bir yenilik hayatınızda bir e, genişleme istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, bu kişinin gelip tekrar sizi hayal kırıklığına uğratmasını, tekrar sizi bir yenilgiye, bir yanılgıya uğratmasını kesinlikle istemiyorsunuz. Yani kişiyi özlemiş de olsanız bu kişiyle olan enerji bağınızı e, bir şekilde kesmeye çalışmak size mantıklı geliyor. Uzak durmaya çalışmak size mantıklı geliyor. E, burada yeniliklere açılma enerjisi sizde açıkçası daha yoğun gözüktü e, baktığımız zaman. Yani şunu diyebilirsiniz, bu birinci ev temasıyla kişi de kendine e, çekilmiş olabilir. Evet olabilir, zaten şu anda görünürde bence öyle bir şey var. Ama sizin çekilmeniz yeniliklere açılmak için, bu kişinin çekilmesi arkadaşlar kendine biraz çeki düzen vermesi için gibi gözüküyor baktığımızda. Şimdi nedir gündem? Önümü göremiyorum ama görmek zorundayım diyor. Bir şeylerin tam olmasını istiyorsam bir şeyleri bir an önce tamir etmem gerek diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki asılan adam birinci evle birlikte geldiği için aslında bakın orada takılı kaldığı bir şeyler var. Ve bu takılı kaldığı şeyler hem enerjisinde hem gündeminde şu anda çok yoğun bir şekilde çalışıyor olarak görünüyor. Ve bir şeyler yapmazsa, harekete geçmezse, doğru düşünüp, doğru değerlendirip, doğru şeyler yapmazsa burada takılı kalacağını hissediyor. Şimdi siz şunu diyebilirsiniz, yani bu kişi konfor alanına çok bağlı, orada çok mutlu, oradan çıkmaya hiç niyeti yok falan ama hayır, kişi buraya takılı kalmayı istemiyor arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi ortak enerjide ciddi bir ketumluk hakim bu arada. Ciddi bir ketumluk hakim. Hatta e, bu kişinin ketumluğu da hakim olabilir. Çünkü bu kişi ketum olduğunu şu an zaten farkında. E, sessiz kalırsam, bir şeyler yapmazsam buraya saplanıp kalacağım diyor. Siz de bu kişinin sessizliğine e, ya da ketumluğuna çok takılıyor olabilirsiniz. Aslında siz duygusal bir tamamlanma isterken arkadaşlar bu kişi bakın e, daha ciddi düşünüyor. Ben bu kişinin sizden daha ciddi düşündüğünü düşünüyorum bu arada. E, bunu ilk defa düşünmedim. Yani sizin daha böyle duygusal beklentileriniz varken işte ne bileyim ilişkiye sahip çıksın, e, işte duygularını göstersin, ondan sonra yavaş yavaş ciddiye giderse gider gibi. E, bu kişinin direkt ciddiyet temasıyla gelmesi e, aslında bu kişiyi durduran etkenlerden bir tanesi zaten. Yani biraz rahat olsa aslında, bir şeyleri zamanla bıraksa bence bu kadar ketum olmasına da bu kadar böyle e, saklanmasına da gerek kalmayacak. Ama kişi anladığım kadarıyla e, bir anda böyle e, ciddiyete geçmek istiyor ve bu anlamda kendine de çok işkence ediyor gibi de gözüküyor ya. E, bunun yanında arkadaşlar kendi değerinizi fark ettiğiniz bir E, gündemdesiniz. E, kendi olumlu pozitif taraflarınıza adapte oluyor olabilirsiniz. Hayatınızdaki gelişmelere adapte oluyor olabilirsiniz. on birinci evle birlikte zaten hali hazırda yeni gündemlere sahip olabilirsiniz ve bu gündemler size e, iyi hissettiriyor olabilir. Ama kişiden beklentiniz arkadaşlar duygusal bir bağ e, ve artık bu kişinin, evet bu ketumluk kişinin ketumluğuymuş. Kişinin artık taviz vermesini bekliyorsunuz. Yani bir şey yapsın, taviz versin, e, ben de sevildiğimi göreyim, işte ben de bu ilişkiye değer verdiğini göreyim gibi bir durum içerisinde arkadaşlar. Ve zaman geçtikçe önünü göremediğini düşünüyor bu kişi. Evet. Evet. Yani zaman geçtikçe, erteledikçe arkadaşlar sizin merhametinizi kaybettiğini, sizin iyi niyetinizi kaybettiğini. Yani burada şöyle bir şey çalışıyor. Eğer ki konuyu biraz daha erteler ve zamanı bırakırsam geri dönüş yollarım komple kapanacak. Çünkü sizin her geçen gün ona hissettiğiniz o iyi niyetin, o kapıyı açma enerjinizin düştüğünü düşeceğini ve onun da en nihayetinde kendi alanına kalmaya mahkum kalacağını düşünüyor. Aa, ortak gündemde aşk var arkadaşlar ya. Yani her şeye rağmen birbirimizi gerçekten seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Bu gerçek aşk mıydı, değil miydi? Ee, bu çok ortak gündemde. Evet, siz hak ettiğinizi almak istiyorsunuz arkadaşlar. Zaten kendi değerinizi bir kez daha anladığınız bir süreçtesiniz. Bu kişinin dönüşmesini, bu kişinin bir şeyler yapmasını, bu kişinin size duygusal ve pozitif deneyimler yaşatmasını bekler halde geliyorsunuz. Peki nedir, ne düşünüyorsunuz? Düşüncelere bakalım. Yeni ve hızlı bir başlangıç ortak düşüncede var. Bakar mısınız? Hep adalet arkadaşlar. Sizin beklediğiniz şey eşitlik, adalet. Her şeyin rayına oturması. Ve bu konuda diretiyorsunuz yani. Kendi içinizde senaryolar kuruyor olabilirsiniz. Şöyle yaparsa böyle yaparım falan. Hani onun yapabileceği e, muhtemel saçma sapan davranışlara karşılık e, plan kuruyor olabilirsiniz zihinde bu arada. Evet, e, duygularınızın orada olduğunu biliyorsunuz ama e, bu duygularla değil daha böyle kurallarla, sınırlarla hareket etmeliyim, daha stratejik hareket etmeliyim dediğiniz bir noktadasınız. Şimdi kişiye baktığımızda arkadaşlar ne yapacağını hala bilmiyor bu arada. Sadece bir çuval inciri, inciri berbat ettim ve bir şey yapmalıyım modunda. E, fakat bu modun ben onun duygularını daha da arttırdığını, daha da kabul etmeye zorladığını aslında. Yani şimdiye kadar zihinde duygularını kabul etmediyse ya da e, kabul edip ne kadar ciddi olduğunu anlamadıysa şu anda bu süreç aslında duygularını net bir şekilde kabul etmesini sağlıyor.
Sizsiz de çözemiyor bu konuyu ya. Bu konuyu çözmek için de size ihtiyacı var arkadaşlar. Ve sizin nasıl bir direnç göstereceğinizi, nasıl bir karşılık vereceğinizi de bilmiyor. Yani o yüzden de evet size kızdığı noktalar da var. Kendine kızdığı noktalar da var. Biraz sizden adım bekleyen bir hali de var. Yani hani bir sinyal verseniz, bir şey yapsanız sizin e, onun adımına nasıl bir karşılık vereceğinizi bilse aslında biraz rahatlayacak zihinsel olarak ama şu anda sizin büyük bir direnç göstereceğinizi, e, belki kavga gürültü çıkaracağınızı, belki sizin de ona öfkeli olduğunuzu, öfkenizi yansıtacağınızı düşünüyor. Öyle e, bir durum var yani. O yüzden de adım atmaya da direniyor gibi bir durum var. Ha yoksa istenilen şey adım atılması, bir şeylerin başlaması, ee, ki bunun olacağına dair inanç da her iki tarafta da bitmemiş, ortak enerjide çıktığı için. Ya evet, siz çok planlı gitmek istiyorsunuz, çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kişinin yeniden sizi kandıracak olması, sizi yeniden işte hayal kırıklığına, yanılsamalara, bakın bu kartta da vardı, sürükleyecek olması e, sizi inanılmaz derecede sıkıntıya sokuyor. Bir taraftan bazılarınız kişinin hayatında birilerine yeni bir ilişkinin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. E, ama genel anlamda kaybetmekten de korkmaya başladığınız bir süreçtesiniz. E, zaten özlemişsiniz, kaybetmek istemiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kişiyle ilgili işte artık e, belirli şüphelere girmiş olabilirsiniz. Bu şüpheler yine e, işte sizi hayal kırıklığına uğratacak olmasıyla ilgili de olabilir bu arada. Peki hisler ne durumda? Ay çok özlemişsiniz karşılıklı olarak birbirinizi ya. Evet. Bakın bu e, destedeki değnek ikilisinde buradaki karakter arkadaşlar değneklerden birine yapışmıyor. Yani kişinin duygusal çözülmeleri başlamış durumda ve kaybetme korkusu had safhada. Sizde de var bu. Ortak enerjide hmm, duygularınızı savunmaya çalışıyorsunuz. İkiniz de kırılmamak adına duygularınızı e, sakladığınız bir süreçtesiniz. Sizde duygular çok havada ya. Evet yani bitebilir, başlayabilir. E, biraz böyle duygularla hareket etmek istemediğiniz bir süreçtesiniz ya. Yani özlemeniz bile duyguyla alakalı değil, biliyor musunuz? Alışkanlık olabilir mesela. Yani biraz öyle saçma bir şey çıkardı. Yani sizde duygular çok dağınık. Çok dağınık yani. Ve ancak kişiden gelen bir hamleye göre şekillenebilir açıkçası. Yani bitebilir, başlayabilir. Çok ortada, çok havada. Havadayı değnek sekizden dolayı söylüyorum bu arada. Havada yani.
Evet, sizinle mutlu olduğu günleri çok özlemiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sizin dönmemeniz, gelmemeniz bu kişide çok büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Konuşmuyorsanız konuşmamanız hayal kırıklığı yaratıyor. Sizin şu an çekip gittiğinizi düşünüyor ya. Ya da bu ilişkiyle ilgili kararsız olduğunuzu düşünüyor. Bu da onu çok hayal kırıklığına uğratıyor. Ee, ve tılsım beşlisi ve çaresizlik. Gerçekten çaresiz hissediyor arkadaşlar. Yani kaybetme korkusu, çaresizlik, artık umudu yitirme, e, bir yol bulamama, ne yapacağını bilememe, bunların hepsi var kişide. Ha, birbirinizi özlüyor musunuz? Evet. Bu özlemi gösteriyor musunuz? Hayır. Sizde ne çıkıyor? Evet, siz kişinin hareketini, eylemini bekliyorsunuz. Yani kişinin sizin duygularınızı e, havada bırakması var. Bakın kılıç asının altına havadis geldi. Ondan gelecek bir adım, ondan gelecek bir söze göre kendinizi e, duygusal anlamda kişiyi açmak ya da tamamen bitirmek kılıç ası olduğu için. Ama o zamana kadar ortada bir yerde duygularınızı çok fazla ciddiye almadan e, daha bilgece hareket etme kararınız var. Şu atta arkadaşlar değnek beşlisi ya. Yani eylemde kavga yoktur inşallah. Umarım yani. Şimdi arkadaşlar kişi çok temkinli bir enerjide geliyor eylemde. Çok yavaş, çok ağır, çok böyle kendi içinde de aslında bir enerjide geliyor ya. Yani çok acı çekiyor bu, yani resmen kılıç onlusuyla bittim ben enerjisinde. Size baktığında sizin çok özgürleştiğinizi görüyor. Ben hiçbir şey yapamam, edemem. Çok böyle bir kurban psikolojisinde ya. Nasıl bir kurban psikolojisidir? Aslında kavga etmeyi bırakıp işte bu kendi içinizdeki rekabeti bırakıp bir şeyleri konuşmak istediğiniz bir enerjidesiniz, başlatmak istediğiniz bir enerjidesiniz ama kişi ben hareket edemiyorum diyor ya. Kişi felaket bir halde. Siz ama onun karmaşasından uzaklaşmışsınız, onu söyleyeyim. İşte kendi hayatınızda yeni başlangıçlar, yeni farkındalıklar e, gibi bir durum var. Yani kişi burada duruyor. E, eğer ki gelirse okey, gelmezse konfor alanında kalırım. Yani burada bir karar vermeme hali söz konusu sizde. Yani arkadaşlar o kadar büyük bir pişmanlık hissediyor ki şu anda. Bu pişmanlıktan dolayı elini kolunu kaldıramıyor bence yani. Kılıç onlusu ve e, pişmanlık. Evet, sizi merak ediyor. Sizi gördüğü zaman, e, size baktığı zaman ondan çok e, Özgürleşmiş, bağımsızlaşmış, artık bitirmiş birini bile görüyor olabilir. E, dolayısıyla da hani bir eylem yapacaksa bile tılsım şövalyesiyle ağır ağır bir eylem yapacaksa bile bunun habire bir vazgeçme hali var. Telefonu eline alıp alıp bırakıyor olabilir. E, adım atmaya karar verip verip kendini geri çekiyor olabilir. Böyle bir durum var. Ama karşılıklı olarak beklediğiniz şey işte birbirinizi bağışlamak, barışmak gibi durumlar. Evet, yani biz ayrıldık modundasınız siz. Ben artık onun kaosuna sabretmiyorum, gidiyorum modundasınız. Ee, kendimce bakın mahkeme ve ahenk. Kendimce bir uyum yakaladım, kendimce farkındalıklar yaşıyorum. Kendi hayatımı bu şekilde e, yoluna koyuyorum. Hani tamamen onun hareketlerine bağlı olarak bir karar veririm dediğiniz bir süreçtesiniz. Yani bugün adım yok ama ciddi bir stok var. Yok diyemeyiz yani. Peki nedir? Dinarların iç oğlanı, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Yani arkadaşlar biraz nedense sizden bekliyor ya. Ben bugünkü eylemi şöyle anladım. Benim adım atacak halim yok. Seni stalklayayım, sana kendimi göstereyim. Ee, ya da sen benim stalkladığım bir şekilde anla, bana adım at gibi bir durum ya burada. Nedir? İmparatoriçe, kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Siz kendi değerinizdesiniz. Ortak enerji, kader çarkı, ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. Yani burada herkes yaptığın eylemini yiyecek, şey, yaptığın ekmeğini yiyecek arkadaşlar ortak enerjide. O yüzden ee, bu kişi adım atarsa kendine yapar, atmazsa kendine yapar. Siz işte e, kişiye adım atarsanız kendinize yaparsınız. Değerinizi düşürürseniz kendinize yaparsınız gibi. Ne bilmeliyiz? Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Yani bu sıkışıklığın da çözüleceğini bilmeliymişiz. Peki sevgili Oşo, nedir? Bize söylemek istediğin? Kendini bağlardan özgürleştir. Ya siz de çok plan yapmayın bence arkadaşlar. Bu plan da sizi bu e, enerjiye bağlı tutuyor bu arada. Demin de söyleyecektim ama. İnsanlar neden keder içinde yaşar? Bu vatandaş keder içinde yaşayan bugün. Çünkü bir şeylere tutunurlar. Birinci ev. Tutunduğun an kendi mutsuzluğunu yaratırsın. Çünkü burada hiçbir şey kalıcı olmayacaktır. İşte kişinin fark ettiği şey bu arkadaşlar. Yani benim tutunduğum konfor alanı kalıcı değil, güvenli değil ama bu ilişki güvenli dediği noktada. Hayat bir nehirdir. Akmaya, değişmeye devam eder. Bir sonraki anı bile kestiremezsin. O yüzden bir şeye tutunur ve biraz sonra onun elinden kayıp gittiğini fark edersen büyük bir ızdıraba, derin bir mutsuzluğa kapılırsın. İşte e, kendi konforuna tutunduğu için şu anda sizin gitmiş olmanız bu kişiyi ciddi bir kedere, gama, ızdıraba sevk etmiş durumda arkadaşlar.
Ve çelişki şudur. Kaybetmezsen ve seninle kalır arzularını tatmin ederse bir gün ondan da sıkılırsın. Çünkü zihin her zaman yeniliklere ihtiyaç duyar. Zihnin her zaman yenilik peşindedir, yeni şeyler arar. Yani burada arkadaşlar aslında e, birlikte gelişime açık bir e, sürece geçmekten bahsediyor. Çünkü mesela ilişkiye başlar mıç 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 devam ederse ondan da sıkılacağını biliyor. Artık kişi büyüme kararı almış diyebilir miyiz? Aa, diyebiliriz. Çok güzel. <laughs> Kendi söylediğimi beş saniye sonra kendimi fark etmesi dışında bir sorun yok bence. Okey, tamam, hadi olaysız da alalım, yeter. Rezil oldum şu an. <laughs> Çok iyi ya. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.